Selamünaleyküm arkadaşlar. Motorumuzun antifrizini değiştireceğiz. Önce şuradaki vidaları söküp şu kranajı söküyoruz. Şu kapağın vidalarını söküyoruz. Gördüğünüz gibi radyatörün üzerindeki kapağı söktük. Şimdi şurada gördüğünüz onluk somun radyatör kapağını açıyoruz. Gördüğünüz gibi radyatör kapağını söktük. Şimdi bunun tahliyesini yapacağız. Şurada gördüğünüz vidayı gevşeterek antifriz akıtıyoruz. Biraz tansiyetli gelebilir. Gördüğünüz gibi. Antifrizimizi boşaltıyoruz. Yaklaşık 500 miligram antifriz olacak içinde. Motoru kendime doğru çekiyorum. Evet, antifrizimizi tamamen boşalttık. Gördüğünüz gibi çıkan antifriz bu. Şimdi yedek depodaki antifrizi alacağız buradan.
Yedek depodaki antifrizi çekiyoruz arkadaşlar. Umarım gözüküyordur. Yedek depodaki antifrizi de çektik. Görmüş olduğunuz saf su. Bununla radyatörün içini bir yıkıyorum. Kapağı kapatıyorum. Biraz su dolduracağım içine. Tekrar açıyorum. Buradan temiz su gelene kadar duruluyoruz. Şu anda temiz su geldi.
Gördüğünüz gibi temiz su geliyor artık. Kesinlikle musluk suyuyla bu işi yapmayın. Saf su olması gerekiyor. Benzincilerde satılıyor. Litresi 5 TL. Radyatörümüzün içi tertemiz oldu. Şimdi radyatör tahliye vidamızı kapatıyoruz. Bu vidaya kesinlikle pense falan filan değdirmiyoruz. Plastik zaten. Elimizle gevşettik. Elimizde sıkabildiğimiz kadar sıkıyoruz. Son gücümüzle sıkabildiğimiz kadar sıktık. Kullanacağımız antifriz Castrol Radikol. Organik olmayan antifriz bu. Şurada yerleri yazıyor. Karışım oranları yazıyor. Bir ölçü radikol, iki ölçü suyla eksi 17, bir ölçü radikol, bir ölçü suyla eksi 36 dereceye kadar soğuklarda donmaya karşı koruyor. Bizim fabrikamızın önerisi %50 su, %50 antifrizdir. Ben de o şekilde yapacağım. Tabii kullanacağımız su saf su olacak arkadaşlar. Herhangi bir su olmaz. Gördüğünüz gibi şu anda 750 milim, hatta 700 milim antifriz var. Bunu yaklaşık 300 milimini antifrize, radyatöre dolduracağız.
Arkadaşlar, az bir miktar yere döküldü. Yaklaşık 750 idi. 700'dü daha doğrusu. Şu anda yaklaşık 275 milim kaldı. Kalanı da saf suyla tamamladım. Gördüğünüz gibi şimdi motoru çalıştıracağız. Havasını alacağız. Motorumuzu bir süre çalıştırdıktan sonra bu boş yedek hazneyi maksimuma kadar dolduruyoruz antifrizle. Maksimuma kadar dolduracağız arkadaşlar.
Maksimum az bir şey yukarısına kadar doldurduk. Şimdi kapağı kapatıyorum. Gördüğünüz gibi mavi antifrizimizi koyduk içine. Antifriz değiştirme işlemi tamamdır. Şimdi biraz motoru ısıtacağız. Isındıktan sonra radyatör kapağını tekrar açacağız. Eksilen antifrizi tamamlayacağız. Arkadaşlar motorumuzu ısıttık. Biraz tur attık bir 5 dakika. Şimdi biraz kaynama seviyesine geçsin. Soğusun. Radyatör kapağını açacağım. Ve eksilen antifrizi tamamlayacağım. Radyatör kapağını açtık şu anda arkadaşlar. Şimdi motoru çalıştıracağım. 2-3 dakika böyle çalıştıracağım ki hava varsa havayı atsın. Gördüğünüz köpükler, içerideki havalar kaynamaya başladığı zaman kapatacağız.
Antifriz değiştirme işlemimiz tamamdır arkadaşlar. Radyatörün havasını da aldık. Gördüğünüz gibi radikol antifrizimizi koyduk. Kullandığımız antifriz bu. Castrol Radikol. Yaklaşık %50, %60 civarı antifriz koydum. %50, %40 civarı da saf su koydum. Bununla ilgili hiçbir video yoktu. Paylaşayım dedim. Şimdi radyatörü kapatacağız ve toplayacağım. Bu arada arkadaşlar, motorunuzu benzincilerde, yıkamacılarda tazyikli suyla yıkatmayın. Şurada gördüğünüz petekler hasar görür. Ben hiçbir zaman motorumu tazyikli suyla yıkamadım. Elinizden geldiği kadar tazyikli suyla yıkatmayın, yoksa bu petekler hasar görür. Ve hava akışını düzgün yapamaz. Şu radyatör kapağını da şuradaki kilit mekanizması kapanana kadar kilitleyin, daha da zorlamayın. Kapağı da sıcakken sakın açmayın arkadaşlar. Şimdi ben bunu topluyorum. Antifriz değiştirme işlemimiz bitmiştir. Gördüğünüz gibi kapakları taktık. Radyatörün havasını aldık. Yedek depoyu da maksimuma kadar doldurduk. Antifriz değiştirme işlemimiz bitmiştir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.